Muhabirimiz Tuğba, Biloğlu Şirketler Topluluğu'yla görüşmüş ve Genel Müdür Murat Bil'den çok özel bilgiler almış. Bakalım Murat Bey bize neler anlatmış.
Bugünkü konuğumuz Genel Müdür Murat Bey. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben Murat Bil, bakım danışmanı ve yağlama eğitmeniyim. Biloğlu Şirketler Topluluğu'nda yönetim kurulu başkanıyım.
Bize biraz hizmetlerinizden bahsedebilir misiniz?
Biz Biloğlu Şirketler Topluluğu olarak endüstriyel alanda bakım adı altında geçen bütün hizmetleri vermeye çalışıyoruz. Özellikle fabrikalar, tersaneler, özetlemem gerekirse insan ve makinenin etkileşimde olduğu bütün sektörlerde hizmet veriyoruz.
Bize o halde 3 şirketinizin de detaylarından bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Birinci şirketimiz bizim mekanik bakımla ilgilenen LTC Teknik Mühendislik Hizmetleri Limited şirketi. Bu şirketimizde biz personeli eğitiyoruz. Ardından makineye bakım yapıyoruz. Kestirimci bakımcılık ile yaşanacak olan arızaları tespit edip firmaya bildiriyoruz. Betatek Elektronik şirketimiz ise de mekanik bakımın aynı paralelinde elektrik bakımla ilgileniyor. Elektrik bakım, sürücü tamiri, kart tamiri gibi konularda hizmet veriyoruz. Üçüncü şirketimiz de LTC Yazılım ve Ar-Ge Hizmetleri Limited şirketi. Şu anda Teknopark İstanbul'da bulunan bir şirketimiz. Bununla da tüm bu bileşenleri birleştirip yapay zeka ile takibini yapıyoruz. Hem personeli hem makineyi yapay zekanın önerileriyle takip edip iyileştirmeler, bakım önerilerinde bulunuyoruz.
Peki yapay zeka hakkında da biraz konuşalım istiyorum. Neler tasarlıyorsunuz, neler yapıyorsunuz şu an?
Bizim şu anda proje aşamasında 4 tane uygulamamız var. Bunlardan satışta olan, şu anda birkaç tane firmada da kullanılan otonom bakım uygulamamız var. Burada günlük yapılan bakımların takibini yapay zeka yapıyor. Önerilerini de yapay zeka yapıyor. Yapılan öneriler şu şekilde oluyor. Antalya'da yapılan doğru bir bakımı İstanbul'da yapılan bakımcıya bizim sistemimiz Jidoka adını veriyoruz buna. Jidoka öneriyor. Bakımcı pompada yaşanan bir arızayı onardığı zaman bizim zekamız bunu öğreniyor. Ardından İstanbul'da bulunan ustaya bu şekilde bakım yapabilirsin diye öneride bulunuyor. Ayrıca bunların tamamının saniyesine kadar takibini yapıp yöneticilere raporlayabiliyor. Teşekkür ederim.
Geleceğe yönelik neler planlıyorsunuz daha çok?
Türkiye olarak, hatta dünya olarak %80 civarında Endüstri 4.0'da çalışıyoruz. Endüstri 4.0'a adapte olmaya çalışıyoruz. Biz Biloğlu Şirketler Topluluğu'ndaki LTC yazılım olarak Endüstri 5.0'ı hedeflemiş durumdayız. Tamamen savsaklamanın önüne geçerek, bu çok tepki alıyor ama insanı birazcık devre dışı bırakarak yapay zekaya bakım yaptırmak istiyoruz. Bunun için de altyapılarımızı yavaş yavaş geliştiriyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bussines Time kaldığı yerden devam edecek.